Ve Ocak ayında ligi lider bitirmek isteyen ancak takımının moral kaybı yaşamaması için transfer iddialarının çıkmasını pek istemeyen Tedescolu Fenerbahçe için sonunda o haber gelmiş. Yıllardır sarı lacivertli formayı giymesi beklenen starın yeniden transferine başlanmışken iki ismin de satılacağı bilgisi düştü. Neler mi oldu? Evet, öncelikle izlenmelerimiz sayenizde arttı. Hepinize teşekkürler. Hedefimiz yüz bin aboneye ulaşmak. Bir tıkla kanalımıza abone olursanız canınızı yerim, çok makbule geçer ve ilk olarak gazeteci Yağız Sabuncuoğlu Sports Digital Insider programında Fenerbahçe gündemine dair derin tüm bilgileri bizlerle paylaştı. Takıma dönmeyi arzu eden yıldızla satılmak istenen isimleri aktaran Sabuncuoğlu yayında. Emre Mor devre arasında Fenerbahçe kadrosuna katılmayı çok istiyor. Çok arzu ediyor. Ayrıca yönetim Sebastian Szymański ve Yusuf En-Nesyri için teklif bekliyor. Szymański Ocak transfer döneminde takımdan ayrılmak istiyor. Fenerbahçe de oyuncuyu satmak istiyor. Szymański aslında Haziran'da ayrılacaktı. Mourinho onu takımda tuttu derken yönetimin transfer etmek istediği mevkileri ve derbi galibiyetiyle gaza basılabileceğini açıklayan gazeteci devamında. Fenerbahçe forvet ve orta saha transferi yapmak istiyor. Ayrılıklara bağlı olarak da stoper ve sağ kanatta alınabilir. Eğer bu durum yaz transfer döneminde olsaydı kesin alınır derdim ama Ocak transfer dönemi biraz daha zor olabiliyor. Fenerbahçe Galatasaray maçının skoruna bağımsız olarak sekiz ve dokuz numara almak istiyor. Ayrıca yönetim takımın Galatasaray'ı mağlup etmesi halinde transferde daha da gaza basıp bütün şartları zorlayacak dedi ve Norveçli golcünün izlendiğini, oyuncunun da ayrılmak istediğini, teklif yapılacağını belirten Sabuncuoğlu. İtalya-Norveç maçında Ertan Torunoğulları'nın izlediği oyunculardan birisi Alexander Sörloth. Sörloth, Dünya Kupası'na düzenli oynayarak gitmek istediği için sürekli doksan dakika oynayabileceği bir takıma gitmek istiyor. Bu yüzden Atletico Madrid'den ayrılmak istiyor. Ertan Bey de oyuncuyu izleyip son durumunu gözlemledi. Sörloth transferi olursa Ocak'ta, olmazsa yazın. Yönetim şartlar oluşursa teklif yapacak derken, diğer yandan izlenen İtalyan oyuncuyla Lewandowski'nin beklendiğini de açıklayan gazeteci. Sarı lacivertlilerde İtalya-Norveç maçında İtalya'dan izlenen bir oyuncu var. Şu an için sessizliğimi koruyacağım ama şunu söyleyebilirim, hücum oyuncusu.
Lewandowski de Barcelona'nın gelecek planlarında bulunmuyor. Fenerbahçe hala oyuncuyu bekliyor. Lewandowski yeşil ışık yaktığı an Fenerbahçe resmi teklifini yapacak ifadelerini kullanırken Nijeryalı golcünün sakatlık durumunu, yediği yasağı da aktaran yorumcu. Şu an Osimhen için derbide kesin olarak oynar da diyemeyiz. Kesin oynayamaz da. Doktorlar Osimhen'e on on iki gün topa dokunmak yasak dedi. Galatasaray sağlık ekibi ise yoğun mesai harcayacak. Bence Osimhen'in derbide oynama ihtimali düşük ama kesin konuşmamak lazım sözlerini sarf etti. Öte yandan yorumcu Serkan Akkoyun ise Spor'un YouTube kanalında tıpkı Yağız Sabuncuoğlu gibi heyecanlandıracak transfer gelişmelerini bir bir açıkladı. Takımdan satılacak isimlerden sonra ilk transferi açıklayan Akkoyun yayında. Benim şöyle bir bilgim var. En-Nesyri ve Szymański'ye iyi bir teklif gelirse satılacak ve ilk transfer Lewandowski olacak. Şu andaki planlama bu şekilde derken Sörloth transferinde ise ailesinin önemli olduğunu, eşinin ikna edilmesi gerektiğini de belirten yorumcu devamında. Sörloth transferi ise hala sıcak. Fenerbahçe yönetimi Sörloth'un çocukları için ideal bir hayat kurarsa Sörloth İstanbul'a gelir. Çünkü bu adam aile hayatına çok önem veriyor. Yengeyi ikna et, Sörloth'u İstanbul'a getir dedi ve Brezilya'da maaşı ödenmeyen golcünün de yeniden menajerler tarafından getirilebileceğinden de bahseden Akkoyun son olarak Memphis Depay Fenerbahçe'nin gündemine gelebilir. Corinthians Depay'ın maaşını ödeyemiyor. Depay Avrupa'ya dönmek istiyor. Depay daha önce zaten Fenerbahçe'ye önerilmişti. Tekrar aynı menajerlik aracılığıyla Fenerbahçe'ye önerilebilir konuşmalarını yaptı. Bir diğer yorumcu Aygün Özipek ise Legend Futbol YouTube yayınında şaşırtacak transfer iddiasını ortaya attı. İki ezeli rakip arasında başlayan pazarlığa değinen Özipek yayında. Ocak ayında Fenerbahçe Başkanı ve Beşiktaş Başkanı bir araya gelecek. Pazarlıklar başladı. Fenerbahçe Rafa Silva'ya karşılık Cengiz Ünder'in bonservisini bedelsiz verecek ifadelerinde bulunurken, bu arada takımdaki geleceği merak edilen, yeniden kadroya katılabilecek mi soruları sorulmaya başlanan İrfan Can Kahveci için de önemli konuşmalar düştü. Öyle ki ilk olarak muhabir Volkan Demir T V Bu Spor ekranlarında Kadife Bileğin son durumunu bizlerle paylaştı. İrfan'a af çıkmazsa gidebileceğini, Tedesco'ya bağlı olduğunu, ayrıca Cenk'in de İstanbul dışı yapabileceğini aktaran Demir yayında.
Valla şimdi Fenerbahçeliler bana kızacak. İrfan dediğin zaman benim aklıma o iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtteki İrfan geliyor abi. İrfan affedilmezse gider. Cenk'i bilmiyorum. Cenk Tosun'un Caner Erkin'le fotoğraflarını gördüm. Caner neredeydi? Sakarya, Kocaeli falan. Cenk oraları yapar şeklinde konuştu. Peki yapılan bunca transfer haberlerine, konuşmalarına rağmen Fenerbahçe yönetimi transferlerde neler düşünüyor? İzleyecekleri transfer politikası ne? Nasıl bir hedefte ilerlenecek? İşte tam da bu doğrultuda ara transfer döneminde takımlarını güçlendirmek isteyen Fenerbahçe yönetimi yanlış hamle yapmamak adına adımlarını dikkatli atmayı planlıyor. Sarı lacivertlilerde öncelik orta saha ve hücum hattına yapılacak takviyelerle olacak. Kulübün gündeminde Bayern Münih'in deneyimli ismi Goretzka ve Atletico'dan Sörloth olduğu iddia edilse de Başkan Sadettin Saran ve yönetim kurulu tek bir oyuncuya bağlı kalmayarak geniş bir transfer listesini değerlendirecek. Başkan Saran'ın yönetimiyle yaptığı görüşmelerde eksik olduğumuz bölgelere takviyeler yapacağız. Ancak ara transfer döneminde hata yapmak kolaydır. Bu yüzden aceleci olmayalım şeklinde ifadeler kullandığı öğrenildi. Saran'ın ayrıca başkanlık görevinde geçirdiği ilk ara transfer döneminde temkinli hareket edeceği de belirtiliyor. Ara transfer döneminde patron Tedesco'nun hazırlayacağı rapor da transfer sürecinde kritik rol oynayacak. Yönetim, Tedesco'nun ihtiyaç duyduğu oyuncuları ve kendi gözlemlerini birleştirerek olası transfer için masaya oturmayı planlıyor. Öte yandan kadroda düşünülmeyen oyuncuların gönderilmesiyle yeni transferler için finansal alan oluşturulması hedefleniyor.